Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizleri Rusya'nın gizemli ve tarihi zenginliklerinden biri olan Kremlin Sarayı'nın yolculuğuna çıkaracağım. bin yüz kırk yedide Moskova Nehri kıyısında bir tahta duvarı inşa edildi. Bu, Rusya'nın çekirdeği olarak hizmet etti ve zamanla Rus prenslerinin ve çarlarının ikamet ettiği bir kaleye dönüştü. İlk Kremlin Sarayı on dördüncü yüzyılın sonlarında inşa edildi. Ancak yangınlar ve savaşlar nedeniyle birkaç kez yeniden inşa edildi veya restore edildi. dördüncü Ivan yani Ivan Grozny döneminde Kremlin Sarayı önemli ölçüde genişletildi ve güçlendirildi. Terem Sarayı ve Çar Topkapısı gibi önemli yapılar eklendi. Son olarak yirminci yüzyıl başlarında Rus devriminden sonra Kremlin Sarayı Sovyet hükümetinin merkezi haline geldi, devletin resmi ve idari işlerine hizmet etmek üzere kullanıldı. Ve işte Kremlin Sarayı'nın tarihçesi böyle. Bugün hala Rus hükümetinin önemli bir simgesi ve resmi işlerinin merkezi olarak hizmet vermektedir. Bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Daha yeni yolculuklar için Adios'u takip edin.